Evet.
Ukrayna'da bir Türk gemisi vuruldu.
Vuruldu.
Ne oldu? Yanlışlıkla mı oldu? Nasıl oldu?
Aslında şöyle, Rusya Ukrayna'nın limanlarına yönelik bir hava saldırısı gerçekleştiriyordu ve o sırada limanda bulunan Cenk T isimli Türk yük gemisi Odessa limanında vuruldu. Ve bununla birlikte gemi isabet alındıktan sonra gemide bir yangın çıktı. Ve gemi bir Türk şirketine aitti, ticari bir yük gemisiydi. Rusya'nın drone ve füze saldırılarının hedefi oldu aslında. Şimdi bu bilinçli olarak bir Türk gemisine yapılan bir saldırı değil. Öyle gözüküyor en azından ilk bakışta. Yani aslında amaç Rusya'nın Ukrayna'nın limanlarını bombalaması. Ama burada gemide demirlenmiş bir Türk gemisi var ve hedef olarak o vuruluyor. Olayda yaralanan veya hayatını kaybeden herhangi bir Türk vatandaşı bulunmuyor. Yalnız bizim Dışişleri Bakanlığımız, Türkiye Dışişleri Bakanlığı olayın yakından takip edildiğini açıkladı. Zaten Ukrayna ve Rusya arasındaki savaşı yeterince yakından takip ediyoruz ama Türkiye'nin Karadeniz'de de koruması gereken bir deniz güvenliği var. Ve bir Türk gemisinin, Türk yük gemisinin vurulmuş olması limanda duran aslında diplomatik olarak da temasların olmasını gerektiren bir durum. Bu sebeple Dışişleri Bakanlığı bu konuyla yakından ilgilendiğini söyledi. Böyle bir açıklamada bulundu. Rus saldırıları sırasında Türklere ait olan bir yük gemisi vurulmuş oldu Odessa limanında. Yani hem deniz ticaretinde hem de bölgesel anlamda Türkiye için aslında risk oluşturan bir olay bu. Ama dediğim gibi kasıtlı olduğu düşünülen bir eylem değil. Yalnızca denk gelmiş olarak görülüyor. Yine de tabii ki güzel değil uluslararası anlamda bakıldığında.
Yani şimdi şöyle, bahsettiğimiz ülke Rusya. Yani Amerika ile beraber dünyanın aslında en ilginç teknolojilerini geliştiren, özellikle silah teknolojisini geliştiren bir ülke.
Evet.
Nasıl ki Amerika işte F-35'leri var, bilmem işte Patriot füze savunma sistemleri var. Rusya'da yani kolay kolay hiç kimsenin savaşa girmek isteyeceği bir ülke değil. Yani şöyle söyleyeyim, adamlar işte yerden 10 metre yükseklikten itibaren ta işte uzaya kadar olan bir alanı tarayabilen radar sistemleri yapıyorlar.
Evet.
O yüzden de tesadüfen yanlışlıkla <chuckles> bir gemiyi vurma ihtimalleri olduklarını ben açıkçası düşünmüyorum. Yani ya böyle tabii <chuckles> öyle olacaktır ama yani ben işte yanlışlıkla düğmeye bastık da gitti de kusura bakmayın.
En azından ilk açıklama bu şekilde. Yani bakılan. Evet. <clears throat>
Yani bunu biraz Tom Barrack'ın son yaptığı açıklamayla birlikte okumak lazım diye düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nin hem Suriye sorumlusu hem Türkiye'deki büyükelçisi Tom Barrack Türkiye S-400'leri elinden çıkarsın dedi. Yani S-400'lerle ne yapacağımızı bilemiyoruz zaten.
Evet.
Aldık onu o zaman. Öyle duruyor. Sanki burada ciddi bir mesaj varmış gibi yani.
Gözdağı vermek gibi bir durum da görülüyor gibi aslında.
S-400'leri elden çıkartırsan çıkartabilirsin sevgili Türkiye ama Tadımız kaçar ya gibi böyle <chuckles> bir durum var bence orada.
Evet.
Aynı şekilde de yani Ukrayna limanlarında yani benden de çok bağımsız ve habersiz olarak çok fazla da bir şey yapamazsın mesajı da var burada.
Hı hı.
Yani Türkiye çünkü o önemli bir görev üstleniyor en baştan beri Rusya-Ukrayna savaşında ve buradaki bu dengeyi bugüne kadar da iyi getirdi aslında. Yani ne Amerika tarafında tam durdu ne Rusya tarafında. Rusya zaman zaman kendisini hatırlatıyor. Sadece Amerikan politikalarına yakın durma. Ben de buradayım. Yani gerçekten arabulucu olacaksan gerçekten arada bir ülke olmalısın mesajını.
Yoksa ben de elimden geleni yaparım.
Yani tadımız kaçar gibi bir durum.
Evet.
Ama tabii ki özürler dilenecektir.
Bence de böyle bir durum.
Tabii ki yanlışlıkla vurduk denecektir ama ben bu kadar yüksek teknolojiye sahip bir ülkenin gelip bizim gemimizi yanlışlıkla vuracağına inanmıyorum açıkçası.
Evet. Evet, ben de zannetmiyorum. Sadece açıklama bu yönde ama Türkiye'de eminim zaten durumu. Bakın bizim Karadeniz'deki güvenliğimiz giderek tehlikeye giriyor. Demek ki biz bir tehdit altındayız gibi algılamıştır düşünceme göre benim de.
Çok teşekkürler Sude.
Ben teşekkür ederim.
Yine çok ilginç haberlerle karşımızdaydın.
Evet.
Güzel bir hafta açılışı oldu. Umarım güzel devam eder.
Evet.
Eklemek istediğin başka bir şey yoksa seni gönderiyoruz.
Umarım. Hiçbir şey yok. Herkese iyi haftalar diliyorum. İyi yayınlar.